Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsanız kendimi çok iyi hissedeceğim hepiniz için. Ve şimdi çekiyorum. Bunun devamını görmek isteyen kişiler Falcı Anne YouTube'da görebilir ve bir de Falcı Anne karışık fallar da olabilir. Şimdi söyleyeyim, alma verme dengesi için abone olsan sevinirim. Bugün ayın 29'u ve Mayıs'ın 29'u Allah'ın izniyle sizin için bir fincan kahve içtik, niyetlendik. Geneldir. Kim izlersen, kim dinlersen onundur. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Fincanınızı size gösteriyorum arkadaşlar. Görün siz de ama mecbur böyle çekmek zorundayım. Çünkü 6 yaştır hala arkadaşlar. Görüyorsun, iki haber var, birlikte alıyorsunuz. Uzun bir yolculuğunuz var. Uzun yolculuk yapacaksın Allah'ın izniyle. Birlikte bir karar vermişsin. Bir yere gitmek istiyorsun. Gideceksiniz Allah'ın izniyle. Nerede bekliyorsun? Haber karışık bir yerde kalabalıktasın. Beş kapı peş peşe açılmış, müjdeler var, haberler var. Sevinç haberleriniz var ve sanki bir düğün, bir dernek, bir oynamak böyle bir sorun var. Ve çok seviniyorsun, hem de fazlasıyla sevinmişsiniz arkadaşlar. Size söyleyeyim, beklendiğin haber gelmedi. Yan yana oturmuşsun, durmuşsun ve birlikte bir karar vereceksin. Bu kararı da yerine getirteceksiniz. Bir size bir gül geliyor, bir de arkasından da bir hediye size geliyor. Görüyorsunuz, sanki dışarıdan müjdeler var, haberler var, size geliyor. Bir kişi size bir adım atacak, bir adımla gelecek. Bu ne kimse sizi seven biridir. Valizini tutmuş, size doğru koşuyor, size gelecek. Bir de bir yerden iki dedikodu konuşulmuş. Telefon haberin var, telefon haberin var. Bir bekliyorsun, bir şey, bir haber bekliyorsun gene. Bu bekleyişinden çok bekledim fazla. Bir kişi koşa koşa size geliyor, hem kucağında bir şey de var, size getirmek istiyor, size getirecek arkadaşlar. Sanki bu kapılar peş peşe müjdeli haberdir. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil. Hepsi hayırlı. Güzel bir geleceğe sahip olursun. İş olabilir, haber olabilir. Haber gelecek size, bir iş haberi. Sevineceksin. Sanki 1,5 aya kadar çok güzel olacak Allah'ın izniyle hayatınızda. Beklendiğinden daha fazla iyi olacak. Hiç beklemiyordunuz bu kadar.
Bir erkek sanki kızmış, diyor gideceğim de sanki bir bayan istemiyor. Biraz tartışıyorlar ama geri çevirmek istiyor, geri çevirecek. Yani gitmesini beklemiyor dahi. Diyor ki bu kişi beni bırakıp gitmez. Ama doğrusu bu kişi bırakmak peşindedir nedense. Sanki ya biri aralarını soğutmuş ya biri arasını bozmuş ya biri aranı karıştırmış baya. Bir dedikodular var, bir sıkıntılar var, bir sorunlar var. İki kişi karşılıklı eş olmuş, yani evlidir. Sanki diyor ya anneni ya beni. Hangimizi seçeceksin? Birisini seç, birisini bırak. Bir haber geldiği zaman sanki böyle çok seviniyorsun. Bir dilekçedir, bir kağıttır. Belki çoktandır beklendiğin haberi alıyorsun. Seninle bir erkek anlaşacaksın, birlikte bir anlaşma yapıyorsun. Aranızda bu anlaşmayı yapacaksın. Önün arkan her tarafın kapalı. Sanki çıkmak istiyorsun ama bir türlü çıkamıyorsun. Ve böyle etrafın, arkan, önün her tarafı kapalı. Sanki hapistesin. Ama bir talih kuşu başına konuyor. İkinci talih kuşu da başına konacak. Bir kadın oturmuş çok üzülüyor, çok üzgündür. Ve derdi çoktur, ne yapacak bilmiyor gibi. Görüyorsun biri sanki artık eline almış bayrağını sallatıyor, hem de oynuyor, hem sevinç haberler var. Bir kişi vefat etmiş, Allah rahmet eylesin kimse. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Yolunuz var, bir sürü ağaçların var. Hepsi böyle taptaze ağaçlar. Bu ağaçlar evlatlarınız olabilir, aileniz olabilir arkadaşlar. Sanki beş vakitten bir haber gelecek size. Bu haber sizi mutlu edecek ve sevineceksin ve bir kutlama yapacaksınız. Bir de bir gelin bir damat var. Bu gelin damat Allah'ın izniyle sanki 2 aya kadar bir evlilik görünüyor. Ve evlenecekler sanki Haziran'a kadar, Haziran'ın sonuna kadar yani. Bayramdan sonra bir evlilik var. Ve bir erkek size bir şey ikram edecek, bir şey sanki bir yerden sizi davet ediyor. Birlikte yeni tanışıyorsun, yeni tanışacaksınız. Bu kişiyle bir tanışmanız var. Ve sanki tanıştığı zaman sanki yavaş yavaş ondan şey bekliyorsun, teklif bekliyorsun. Ama biraz seni tam tanıyacak, ona göre teklif edecek. Bu erkek zengin ve hal vakti yerinden ve bayağı iyi yürekli de biridir. Dürüsttür de ama biraz düşün taşın, ona sonra karar ver. Çünkü biraz tanımadın, aniden karar verme. Biz de düşünmeden yapma kesinlikle.
<clears throat> Herkes kendin gibi değil. İnsan böyle karpuzun içini açmadan bilmez. Böyle gördüğümüz gibi biz bazı insanları çok iyi görüyoruz. Ondan sonra bakıyoruz. Çok bildiğin gibi, söylediğin gibi değil. Bakıyoruz öyle çıkmadı. Çıkmadığı için biz de doğrusu pişman oluyoruz. Bir erkekle ilgileniyorsun, onunla uğraşıyorsun artık. Bir erkeğin kalbini çalmışsın ve gerçekten sanki çok sizi seviyor ve siz de seviyorsunuz. Zaten öyle istiyordun. Bir cilve yapıyorsun. Buradan siz de görüyorsun. Bak birbirinize sanki böyle beline sarılmış önünden duruyorsun. Hem beline sarılmış burada duruyor. Ve bir sanki su gibi temiz de bir haber gelecek, yarı yoldadır. Yani yoldadır, gelecek size. Duyduğuna kadar, duymuş kadar sanki oluyor. Sen bir eve bakıyorsun. Bu eve kiralık tutarsın, ev taşıyacaksınız. Güzel saçları siyah bir bayan, çok da inatçı bir bayandır. Sanki bir sürü plan projesi var. Sanki size karşı yaşlı biridir. Size karşı sanki bir şeyler dönüyor, bir şeyler döndürüyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar nefesim kesiliyor, kusura bakmayın. <clears throat> İçin şişmiş. Artık diyorsun ki patlamak üzereyim. Ben daha fazla dayanamam. Ben konuşacağım. Kim ne dersen desen ben artık kabul etmiyorum. Bunu dayanamıyorum gibi. Bir erkek bir şey arkandan saklamış, sana söylemek istiyor. Ama söylememiş. Ama söylemek peşindedir diyor, söyleyeceğim. Ama hala söylememiş gibi bir durum var. Bu kimse size söylemek istediğin haberi duyacaksın. Bu haberi duyduktan sonra çok mutlu olacaksınız. Sevineceksin. Çünkü beklendiğin tam bir haberdir. Bir iki yerden kendini çıkmazsa koymuşsun, çırpınıyorsun. Bu çıkmazsa çıkmak için böyle çıkamıyorsun. Yolun bu tarafa gidiyorsun, çıkmıyorsun. Bu tarafa gidiyorsun, çıkmıyorsun. Bayağı sanki sorunlar var. Bayağı sorunlar görünüyor. Yani ne yapacaksın? Sen de içinde kalmışsın. İstiyorsun çıkmayı, istiyorsun her şeyi bitirmeyi, istiyorsun rahat olmayı da bir sanki şansın diyorsun, şansım yok. Ben çıkamıyorum, neden çıkamıyorum gibi bir durum var sizde. Bu çıkma sokakta Allah'ın izniyle çok güzel çıkacaksın. Çok rahatlama olacak sizden. Ne var ne yok sanki hepsi çözeceksin, rahatlayacaksın. Ve Allah'ın izniyle beklendiğinden daha kolay olacak, daha kolay geçecek. Sanki bekliyorsun ama sanki hala diyorsun olmadı. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle.
Bu sıkıntın var, gözyaşın var. Bu sıkıntıları dökeceksin, rahatlama olacak. Temiz bir haberim var, temiz bir 5-6 kişi, bir kişi toplanmış 6, 7, 8 kişi, bir kalabalık, bir telefon haberi size gelecek. Bekliyorsun, bir yan yana oturmuşsun, konuşuyorsun. Bir konuşma yapacaksın. Sanki bir kişi kapınızdan duruyor. Bir kuş var sanki müjdeli haber size getirecek yakın zamanda. İki kapınız var sanki, üç tane yolunuz da var. Biri uzak yere, biri yakın yere, bir aydınlık olacak Allah'ın izniyle. Bir yerden birikmiş sanki görüyorsunuz. Artık çok bir de sanki bir kişi önünden durmuş da sana sanki bir iftira etmek istiyor. Bir kişi de zayıftır. Sanki iki kişi sizden sanki senden hoşlanmıyor. Seni çekememezlik var. Bir yerden sanki fotoğraf çekiyorsun canım. Bu artık bu fotoğraf kimin, nereden, nedir bilemiyorum. Bir yerden birikmiş sıkıntılar. Sen çok boşlukta hissediyorsun. Bir çıkmazdasın bayağı. Bir tepsi elindedir. Misafir gelmiş. Onlara servis yapacaksın sanki. Bir kapı ağzındasın. Bir erkekle konuşuyorsun. Konuşacaksınız birlikte. Bir konuşmanız olacak. Bir de müjde geliyor size, haber geliyor size. Bir de zenginlik var görüyorsun. Bir kişidir iki tane mum yakmış sanki kapıda böyle gezdiriyor. Allah'ın izniyle ondan sonra büyük bir para elinize geçecek. Bir kişi de orta yaşlı bir kadın biraz rahatsız, biraz da hastadır. Bir de bir rütbeli bir kişi de görünüyor. Hayatınıza girebilir, ailenizden biri memur olacak, biri öyle bir şey olacak. Bir ayaklarının üstünden duracaksın bayağı. Biraz hayata küsmüş gibi görünüyorsun, küs gibi görünüyorsun. İnşallah bu geçer hepsi de. Kapıların hepsi açıktır görüyorsun, hepsi. Sanki herkesin işine sen koşuyorsun, herkesin derdine sen sanki derdine melhem oluyorsun artık. Diyorsun ki ben artık çok yoruldum. Allah'ın izniyle günün güzel günün oluyor ve maşallah çok güzel de günlerin olacak ve güzel parlak bir hayatın olacak Allah'ın izniyle. Bir haber bekliyorsun devletten, bir ya işe alınıyorsun ya iştir ya alınacaksın ya bir yükseleceksin bir yani.
Ya bir erkek çocuk da görünüyor ya da bu çocuk sizindir ya bekliyorsun çocuk. Bir bembeyaz at görünüyor. Bir at bir evliliktir, mutluluğun olacak. Allah'ın izniyle bir evlilik var. Yani kimense. Bir Allah'ın izniyle iki tane bebek görünüyor. Bekleyen kişiler, bebek bekleyen kişiler, bayanlar diyeyim, erkekler, bayanlar A ile E harfi, D harfi olan isimlerinden bebek olacak bu sene. Bir mutlu bir hayatınız olacak Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. Çok güzel bir mutlu hayatınız olacak canım. Sanki hem bolluk bereket de düşüyor. Senle bir erkek anlaşma yapıyorsunuz aranızda. Bir de anlaşma var. Kapıda görüyorsun biri sanki deve kuşuna binmiş kapınızın önünde. Bir bu deve kuşu bir hem bu kişi seninle bir yuva kurmak istiyor, hem seninle kalmak istiyor, hem seninle hem maddi hem manevi. Aşkınız bir güzel bir aşkla görüyorum ve çok güzel bir aşk, birbirinizi sanki sarılmışsın kalbinizde birbirinizi hissediyorsunuz iki kişi. İki kumrular gibi birbirini seviyorsun ve seveceksin de Allah'ın izniyle ve sevgiyle kalın. Bir dedenizdir, babanızdır da bir erkek de biraz sanki rahatsız. Bir de sanki arkandan ailen, akraban var. Biraz çok destek veriyorlar size. Biraz düşünüp taşınıyorsun. Birlikte bir iş yapıyorsun bir kişiyle. Bir de bir kutu hediye size gelecek. Bir de çok sevinecek. Arkasından da bir haber size gelecek. Bir devletten de bir dilekçedir geliyor size, sevineceksin bayağı. Bir kişiye anlatıyorsun derdini, sanki diyorsun ki her şey mutlu oluyorsun. Allah'ın izniyle mutlu olacaksın. Bir de bir kişi çok efendi, çok yerinden çok da. Sen istemiyorsun biri gitsin senle o sanki birlikte bir yola gideceksiniz. Bir yol yaparsınız ama evleneceksin ama çıkacaksın birlikte ve Allah'ın izniyle bir anahtar da var. Ev alacaksın, iş yeri açacaksın, ne yapacaksınız gibi bir durum var.
Ama bir erkeğin aklı fikri senden başka bir şey düşünemiyor. Sadece seni düşünüyor. Her hafta biliyorsun burcumuz değişiyor, hayatımız değişiyor. Onun için yani hayat değiştiği için biz bir şey diyemiyoruz. Yani yarın da olabilir. Allah'tan başka bir şey kimse bilemez doğrusu. Onun için gerçek bir şey elinize söyleyemiyoruz. Bir de geneldir. Özel değil. Genel olduğu için özel isteyenler numaram YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da bulabilirsin. Bana ulaşabilirsiniz. Güzel bir Allah'ın izniyle. Her şey diyorsun aklımdan çıkaracağım, çıkaramıyorsun. Geçmiş kalıyor ve kalbine de söz geçiremiyor. Ve bir kişi sana doğru koşuyor. Seninle bir yuva kurmak istiyor. Sana doğru koşuyor bir erkek. Bu kimse. Gece düşünüyorsun sabaha kadar şu bu hakaret etti, bu bana bunu söyledi, bu iyi söyledi, bu kötü söyledi. Neden ben cevap vermedim, neden ben bir şey söylemedim, neden bir şey bunu yapmadım gibi bir durum var. Bir kişi güçlü, kuvvetli, zapt edecek bir erkek hayatınıza girecek ve Allah'ın izniyle bu kişi sana destek verecek, hayatına girecek. Birbirinize bakıyorsunuz ve bir sanki ve yıldızlarınız da yükselecek. Sade biraz nazar var. Ve adak var. Bu adak da vereceksin. Bir erkek çalışkandır. Bayağı çabalıp çalışıyor ki her şey diyor ki bir de annenizdir, ablanızdır, bir yaşlıdır. Sanki dua ediyor sizin için. Bir de sanki bir erkek elini tutacak, size yardımcı edecek. Ve biri aranıza girmek isteyen biri var. Bir kişi kilolu biridir. Ve aranıza girmek istiyor bu kişi. Bir kişi bir yerden bu kişiyle nişanlanıyorsun, görüyorsun. Nişan var, yüzük var yani. Bir erkek de senden haber bekliyor. Sanki gönlünü alacak ve seni üzmüş belki. Ve önünden bir hedef var. Bu hedefe ulaşmak istiyorsun. Ulaşacaksın Allah'ın izni. Bir de bir yerden sanki çok çok böyle sanki size bu dualar hep geliyor. Sizi ayakta tutan bu duadır. Ve beklenen bir haber gelecek. Ve sanki böyle ne olsun kafanda sürekli düşünüyorsun acaba ne oldu ne bitti gibi bir durum. <coughs> Sanki buradan gerçekten yüreğin temiz, kapın temiz, hayatın temiz de ama sade çok nazar var size. Gerçek oturmuşsun, dua ediyorsun. Umarım bu dualar gerçekleşecek yani. Biraz sinirleniyorsun, kendinden geçiyorsun. Ama gene kendine geliyor. Bir bakalım tabağınıza da. Bir kişi sanki aklına girecek ama bu kişi çok adaletli, çok iyi yürekli bir kişidir. Çünkü bu kişi ya kızmış sizden ya darılmış ya küsmüş. Bir kişi de size yalan söylemiş, artık güvenmiyorsun gibi. Diyorsun ben hiç güvenmem bunun yalanını dolanını. Bir adak veriyorsun, bir aslan karşına çıkıyor. Görüyorsunuz birbirinden haber bekliyorsun, telefon bağlantınız oluyor. Bir bağlantı olacak, bir konuşacaksınız. Göz aydınlığın iki tane var Allah'ın izniyle. Ve iki kişi seven var. Bunlar sanki 26-27 yaşlarında. Küçük küçük müjdeler var, ay yıldızlarım var Allah'ın izniyle. Çok güzel bir işe de girebilirsin ve gireceksin. Hayatından aydınlık var, aydınlama olacak. Temiz kalplidir. Baksana bir haberde kalbi açık, gönlü açık ve Allah'ın izniyle seni de bekliyor, bekleyecek de bu kişi. Bir de bir hediye size gelebilir. Bir erkek verebilir. Bir de adımlar atabilir. Önü açıktır. Bir para elinde zengindir. Fakir biri değil yani diyeyim size. Bir haber bekliyorsun. Bu haber gelecek, duyacaksın. Güzel bir habersin. Bir sağlam bir yerde oturuyorsun. Artık bu sağlam koltuk işiniz olabilir. Bu bir kişidir, sana koşuyor, sana geliyor, seni çok düşünüyor. Bu kişi hem seni sevecek, hem seni sayacak, hem seni çok düşünecek Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Beni görmek istiyorsa biliyorsun Falcı Anne, bir de Falcı Anne karışık fallar var. Hangisini istiyorsan bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. İki numaram var. İki numaram da yani ayrı ayrı. Falcı annenin ayrıdır. Falcı anne karışık fallar da ayrıdır. Her ikisi de önünüzdedir. İstediğin gibi bana ulaşabilirsin. Instagram'da yazabilirsin. TikTok'ta, YouTube'da, yorumlarda bana ulaşabilirsin. Beni yalnız bırakmayın. Hepinizi seviyorum candan gönülden. Dualarımın içinden olun gerçekten.
Ben size söylersen inanmazsın. Kaç kişiyle iddiaya girmiştik. Dedim Cumhurbaşkanımız değişmez. Ben kaç kişiyle ben bu gece çok kişileri ben böyle maşallah maşallah maşallah, Allah beni nazardan saklasın herkesi de. Maşallah ben söyledim aynı çıktı. Ben dedim kesinlikle, o dedi bilmem ne, o dedi bilmem ne. Şarta girdim, ben kazandım yani. Her çok kişilerle, en az 100 kişiyle maşallah ben bakmışım. Dün akşam biri falını gönderdi, dedi ki hangisi kazanacak? Ben dedim Sayın Tayyip Erdoğan kazanacak. O görüyorum, o kazanıyor, değişmiyor. Baksana aynı benim gibi çıktı gerçekten. Şimdi gerçek benden çocuklarım dahi girmişim. Yani komşular, çocuklar, benim müşterilerim. Maşallah ben kazandım. Yani demek isterim o kadar kuvvetli ki 2-3 ay önce diyordum o kazanacak. Çünkü biliyordum, hissediyordum. Hayırlı uğurlu olsun. Hepimize Rabbim böyle yar ve yardımcı olsun. Hepimize hayırlı neyse Allah onu bize nasip etsin. Allah'ın izniyle hepinize hayırlı geceler olsun, hayırlı günler olsun, hayırlı aylar olsun, hayırlı seneler ve günler hepimize olsun arkadaşlar.